Dostlarım kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Football Manager yirmi dörtteki Wonderkid'leri inceleyeceğiz. Yabancı Wonderkid'ler üzerine oluşturduğumuz bir video daha arkadaşlar. Bu daha çok İngiltere Ligi kariyerleri yapmak isteyen arkadaşlarımıza önerebileceğim bir, e, transfer Wonderkid videosu. Fakat herhangi bir ligde de siz bu oyunculardan faydalanabilirsiniz. Sadece hani İngiltere'de bazı kurallar var diye İngilizlerin daha ağırlıklı olduğu bir video olması güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi ilk etapta arkadaşlar kaleciyle başlayacağız. Chelsea forması giyiyor ama yani şu an bende Chelsea forması giyiyor. Ben, e, scouting'i daha rahat yapabilmek amacıyla sezonun öncesinden başlattığım için henüz oyuncular nerede, nereye gidecekler belli değil. Ted Kurt var. bir seksen sekiz boy, seksen dört kilo. İyi bir profili var. Bu şekilde hani biraz boş durduğuna bakmayın. on yedi yaşında, gelişmeye müsait. İkinci, üçüncü kaleci olarak alırsınız. Kiralayıp da geliştirebilirsiniz ya da oynatarak da geliştirebilirsiniz. Şu an zaten Chelsea'den ayrılıyor. Yüksek ihtimalle sizin oyunu normal zamanda başlattığınızda takımıyla, e, Eylül ayında anlaşmış, yani imza atmış, orada olmuş olur. Ya da bir şekilde hani ilerleyen dönemde transfer etmenizi tavsiye edebileceğim oyuncuların başında o geliyor. Daha sonrasında yine arkadaşlar bir kaleci transferimiz, önerimiz var. Mickey Van Sas. Kendisi Hollandalı bir kaleci. Bazı arkadaşlarımız, e, Instagram sayfamıza yazdılar. Özellikle libero kaleci save'i oluşturmak istiyorlar. Ben de bunun için kendi kalecilerime ben hiç yani libero kaleci ya da normal kaleci olarak hiç ayırt etmedim. Ama bugün bu videonun öncesinde oyunun da önerdiği libero olarak, yani bir numarası libero olan kalecilerden bir tane seçmek istedim. O da şu an Feyenoord'la anlaşmış sanırım. Evet, otuz bir Ağustos oraya gidecek. Bu da zaten City'den çıkma bir oyuncu. Arkadaşlar kalenize yani bir doksan üç boy seksen iki kilogram, birazcık daha önceki profile göre oturmuş. Zaten on dokuz yaşında artık patlama yapacağı çağlara gelmiş bir oyuncu. Kaleci olarak yani birinci opsiyonda Mika, Mickey Van Sas, ikinci opsiyonda da Ted Kurd'u kullanabilirsiniz. Dediğim gibi İngiltere kariyeri çekecekseniz şayet Ted Kurd'u bir tık daha önde görüyorum.
Daha sonrasında dostlarım sol bek mevkisine geçtiğimiz zaman da burada istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Ferdi Kadıoğlu olur, Barış Alper Yılmaz olur. Burada böyle bir oyuncumuz var. Adam Aznou diye Bayern Münih'in altyapısında forma giyiyor. Barcelona çıkışlı. Sol bek, sol kanat bek, sol açığa kadar götürür. Yani sol orta sağ tabiri daha doğru olur. Yani buralarda zaten bu adamın bir işi yok. Yorgunluk durumunda şöyle bir değişiklik yapabilirsiniz. Kaliteli, güzel bir oyuncu arkadaşlar. Ya ben bu oyuncunun profilini birazcık daha zihinseli yüksek olduğu için Ferdi Kadıoğlu'na benzetiyorum. Yani şuraları birazcık daha yani yüksek olsa net. Ama aldığınız zaman da güzel katkı vereceğine inandığım bir oyuncudur kendisi. Bir diğer sol bek arkadaşlar Fransız bir sol bek Hugo Vogel var. Şu anda Basel forması giyiyor. İzleyen takımlar da var. Bizim haricimizde var mı? Hoffenheim transferini istiyormuş. Uygun ve makul bir fiyatta alabileceğiniz bir oyuncu. O da sağda da kanat bekte de forma giyebiliyor. Böyle baktığınız zaman da Lyon altyapısından çıkma Basel'e gelmiş U yirmi bir sezonların zamanında. Böyle baktığınız zaman bir yetmiş yediye yetmiş dört güçlü bir kanat oyuncusu. Fizikseli de yüksek. Yani geliştirirsiniz. on dokuz yaşında güzel bir katkı alabilirsiniz. Bir diğer Wonderkid'imiz Meksikalı arkadaşlar. Aynı şekilde burada Meksika Ligi'nin takımı Necaxa'da forma giyiyor. Stoper. Fiziksel olarak bir doksan boy, seksen iki kilogram. Sporting altyapısında da bir müddet süre kiralık olarak sanırım süre almış. Çok makul bir fiyat. Gelişmeye açık bir çar. Fizikseli de kuvvetli. yirmi yaşında biraz oynatabilirsiniz. Şans verebilirsiniz. Mutlaka bu fiyatları alıp yani on beş yirmi katına elden çıkartabilirsiniz. Biraz da aslında futbolcunun hani derler ya arkadaşlar okuma yazma bilmeyeni makbuldür diye. Burada da baktığınız zaman da böyle bir önerimiz var arkadaşlar. James Abankwah, inşallah doğru telaffuz etmişimdir ismini. Zaten takımından ayrılıyor. Charlton diye bir yere gidiyor. Udinese de şu anda. Bu oyuncuyu da aslında güzel bir şekilde transferini gerçekleştirebilirsiniz. Gayet şık bir yatırım olur. bir seksen üç boy, yetmiş dokuz kilogram. Fiziksel özellikleri yüksek.
Yani burada bu sezileri de tekniği, zihinseli de iyi. Yani şu fiyatları aldığınız bir oyuncudan zaten güzel bir verim alabileceğinizi düşünüyorum. En kötü iki üç sezon oynatırsınız. Beğenmezseniz de yani on beş yirmi milyon euro bandında bir satışını gerçekleştirme imkanınız olur. Arkadaşlar sağ bek mevkisine geçtiğimizde burada biraz daha olgunlaşmış bir profil göstereceğim. Elias Jelert Kopenhag forması giyiyor. Danimarkalı oyuncu. Zaten Kopenhag altyapısından yetişmiş. bir yetmiş boy, elli altı kilogram fiziksel olarak ama baktığınız zaman da bu zayıflığını burada absorbe etmiş. Zıplama olayı kötü, güç kötü ama dayanıklılığı ona nazaran iyi bir kar- karakter. Dengesi iyi, hızlanması iyi, bir bekte olmasını isteyeceğiniz güzel özelliklere sahip. İleride de güzel bir patlama yaparsa tadından yenmez. Arkadaşlar sağ bek Brezilya'dan Atletic Mineiro forması giyiyor. Burada arkadaşlar iki bin altı doğumlu bir oyuncu, on altı, on yedi yaşında şu an, on sekizine girecek. Yani mevcut dönem içerisinde girmesini bekliyoruz. Brezilya'da yetişmiş bir oyuncu. bir yetmiş iki boy, altmış kilogram. Bu özelliklerine hiç bakmayın. Bu oyunun şanslı wonderkidlerinden bir tanesi. Ben bunu sadece bir sezon kullanabildim. O save'imi de zaten kay-, kaydetmediğim için daha sonrasında kaybettim. O save'de yalan olmasın yani on küsür asist, dört beş tane de gol yine ilk sezonunda almıştım. Yani performansı bayağı iyiydi. Ben hatta Avrupa kariyeri çekiyordum aldığım zaman da. Yani gayet güzel bir transfer olmuştu arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Risk almaya değer. Arkadaşlar ben daha önceki videoda da belki görmüşsünüzdür. Genelde şu mevkide pek oyuncu kullanabilen ya da kullanmayı seven bir kişi değilim. Defansif orta saha olgusunu çok sevmem. Genelde buraları kullanırım. Fakat sizin işinizi görebileceğini düşündüğümden ötürü Pedro Bravo'yu önerebilirim. Yine zaten o da keza ön tarafta da oynayabiliyor ama zaten uygun bir fiyat. Fizikseli yüksek, yani bunu gidip de burada oynatmayı oynatmaktan ziyade burada daha iyi kullanabilirsiniz. Fiziksel özellikleri yüksek dediğim gibi, tekniği de biraz iyi seviyede, yani yaşına göre on sekiz yaşında güzel bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Eğer ki bu oyuncuyu alırsanız olumlu yönleri de var zaten. Kulübünde kalmak istiyormuş sadece. Yani siz bu adamı bu mevkiyi düşünüyorsanız alabilirsiniz. Bir diğer defansif orta sahamız arkadaşlar, transferi onaylanmış fakat Şöyle bir karakter. Zor durumda defansta oynatabilirsiniz. Ön tarafa da çekebilirsiniz. Bu gerçekten hakiki bir şekilde defansif orta saha oynaması, oynamayı düşünen dostlarıma önerimdir. Oynatmayı düşünen. bir seksen altı boy, yetmiş kilogram. Zaten fizikselini anlatmayacağım. Şu zihinseli de anlatmayacağım. Şu fiyata belki alamayabilirsiniz. iki sıfır daha koyarsınız. Yani hiçbir şey. Bu oyuncuyu mutlaka elinize geçirin diyorum. Çok da lafı uzatmıyorum. Zaten yani e, şu fiyatı gördüğünüz zaman da çok da yapabileceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Bir sezon bekleyin, alın bu adamı en kötü ihtimalle. Şimdi arkadaşlar benim sevdiğim kısım orta saha göbek mevkisine gelirseniz. Eğer öncekine Ferdi diyorsanız buna da o zaman Barış Alper diyelim. Galatasaraylı dostlarımızı da üzmeyelim. Şurada da oynadığını varsayalım. Şimdi arkadaşlar bu karakter Hollandalı bir Japon asıllı sanırım. Asyalı gibi duruyor. Şöyle ki arkadaşlar gayet makul bir fiyat, gayet makul bir oyuncu, Hollandalı. Fizikseli bu durumda olduğu için, bir altmış yedi olduğu için şurada tavsiye etmem bu adamı. Burada isterim. Zaten adamın oynayabildiği yerler çok fazla yerde oynayabiliyor. A Z Alkmaar altyapısından çıkıştı. Oradan da Ajax'a gitmiş. Hala da Young Ajax'ta ve normal Ajax'ta formasını giyiyor. Excelsior'a bir transferi karşılaş-, kararlaştırılmış ama yani değecek bir oyuncu arkadaşlar. Bu adama verdiğiniz paraya üzülmeyin. Bu oyuncuyu Football Manager yirmi dörtte son defa alacaksınız arkadaşlar. Yine orta saha on numarada oynayabiliyor Mateus Fernandes. Zaten transferi karşılaştırılmış Estoril falan diye ama yani bu adam şu anda bu oyunda son Wonderkid dönemini yaşıyor. Zaten ben hani size Wonderkid algımdan bahsettiğim zaman bana hani burada bir Wonderkid'e Arda, Arda Güler, Kenan Yıldız örnekleri vermemi beklemeyin dediğimde keza Mateus da çok bilindik bir isim. Bilmiyorum Türkiye'de bu oyuncuyu çok fazla tanıtan eden oldu mu fakat ben bunu çoğu save'imde kullanmışımdır. Şu mevkide bir tık daha fazla kullanmışımdır. Hatta sadece Football Manager'de değil E A F C'de de bu oyuncuyu kullandım. Ama onu burada orta saha olarak kullanmıştım F C yirmi dörtte. Yani sağlam bir oyuncu arkadaşlar. Garanti yükseliyor. Diyorsanız ki yapabilecek hiçbir yatırımım yok ama bana bir yerden para gelmesi lazım. Mateus'u çekin arkadaşlar, rahatınıza bakın. Bir diğer Wonderkid'imiz, artık kanatlara doğru geldik arkadaşlar. Hem sol kanat hem de sağ kanatta forma verebileceğiniz, yeri geldiği zamanda da forvete koyabileceğiniz bir oyuncu. Fakat ben forvet olarak şu boyları Tavsiye etmiyorum. Napoli dönemindeki Mertens haricinde de hiçbir bir altmış sekiz boyundaki oyuncuyu forvet olarak da yani beğenmemişimdir. Ya daha doğrusu bir seksenin altında bir forvet benim düşünceme göre olmaz. Yani oraya bir forvet koyacaksanız illa gidin İbrahimovic gibi bir isim koyun. Örnek veriyorum Dzeko gibi bir isim koyun. Yani Mehmet Battal'ı koy gerekirse ama ben böyle bir profili yani ne olursa olsun koymam. Şöyle e, sol kanatta, sol orta sahada forma verebileceğiniz bir oyuncu. Fizikseli birazcık iyi. Zihinseli bir tık ona göre kötü olmasına rağmen gelişmeye müsait. Deportivo forması giyiyor. Tekniği de gelişmeye müsait ve şu anki bitiricilik, dribbling, ilk kontrol yetenekleri zaten sizi belirli bir seviyeye kadar olumlu götürür arkadaşlarım. Şimdi bu oyuncu benim oyuncu. Teklifler de geliyor arkadaşlar. Şöyle de bir çıtırdan görebilirsiniz. Yani ben satmayacağım tabii ki, tabii ki burada zaten bunu oynamayı da düşünmüyorum bu save'i. Fakat ilgilenen takımları da şöyle size göstereyim. Yani Everton var, Wolves var, Wolverhampton, Nordsjælland var, Brentford, Palace, West Ham, Aston Villa. Yani bunlar istiyor bu oyuncuyu arkadaşlar. Listeye koymuş çünkü. Koymuşuz çünkü oyuncumuzu sanırım. Kiralık listesinde, evet. Şöyle ki yani bu oyuncuyu gerçekten bir save yapacak olsam kullanırım. Şurada kullanmam yalnız. Burada kullanırım. Oyuncu bir yetmiş yediye yetmiş beş size'ı olan bir ezilmeyecek bir kanat oyuncusu. Ki ben kanatlarda ya böyle size'lı bir oyuncu ya da böyle Sterling gibi bir tık daha çıtır aşağıdan ama hızlanma yetenekleri daha yüksek, patlayıcılığı daha yüksek bir oyuncu düşünürüm. Sağ kanata geçtiğimiz zamanda da sağ kanata geçtiğimiz zamanda da Toulouse altyapısında forma giyen bir Fransız kardeşimiz var. Noah Edjouma. Oyuncu iki kanatta da forma giyebiliyor. bir seksen bir boyu, altmış yedi de kilogramı olduğu için şurada da size çıtırdan bir katkı sağlar. Ama yani her oyuncu ana mevkisinde aslandır. O yüzden bu oyuncuyu da böyle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gayet hoş bir kadro olgusu yaratabilirsiniz bu oyuncuyla. Arkadaşlar şöyle bir profil var. Kanat olarak da bu oyuncuyu kullanabilirsiniz. on numara olarak da solda da. Bu jokerlerimizden bir tanesiydi. dört nokta sekiz milyon euro Midtjylland'da kiralık şu an forma giyiyor. Şöyle ki arkadaşlar Yani ben şu üçlüyü oynayabilecek bir oyuncuyu genelde alırım. Şu seviyelerin altında çekmeye çalışırım fakat bu seviyede çekiyorsam örneğin Manchester City gibi bir takıma bu sefer bu adamdan yedek beklentisi oluştururum ki bu üç tarafı da sıkıntılı dönemlerde oynatabileyim. Şimdi Rangers forması giyen bir on numaramız var. Alex Lowry. Fiziksel olarak çok kral bir oyuncu ve katkı alma durumunda tekniğiyle de alabilirsiniz tabii ki. Yani zihinselinde de çok önemli ıı, yanları var. Burada da oynatabilirsiniz. Biraz takım oyunu konusunda sıkıntı yaşıyor. Bu golcü bir karakter olmaya çok yatkın arkadaşlar. Şimdi forvetlerimize geçiyoruz. Arkadaşlar üç ya da dört tane forvet önerim var bugün. Videonun süresine göre ayarlayacağım. on altı yaşında bir oyuncu olan Ryan Francisco, Brezilyalı, Sao Paulo'da forma giyiyor. bir seksen bir boy, altmış üç kilogram, gelişmeye açık on altı yaşında bir oyuncu. Aldığınız zaman da yani şu fiyatlara çekersiniz yüksek ihtimalle. Ama satacağınız fiyatlar hiç o seviyede olmaz. İkinci etapta Esteban Lozano var arkadaşlar. bir seksen beş boy, seksen kilogram. Bu sezon işte Sporting Gijon'a transfer olmuş Meksikalı bir oyuncudur. İyi leblebi gibi gol atabilen bir kariyer. Ama arkasını güzel bir doldurmanız lazım bu oyuncunun. Ve önde pres yapmayı düşünen bir takımsanız birazcık sıkıntı yaşatabilir size. Şimdi benim bu videoda dört tane forvet önerim vardı arkadaşlar. İkisini yaptım. Şimdi optimum olarak hani her şekilde almanızı istediğim bir oyuncu var. Sparta Prag altyapısında forma giyen bir oyuncu. Forvet ve kanatlarda da çıtırdan oynayabiliyor. bir seksen beşe yetmiş altı. Tekniği, fizikseli, zihinseli hepsi çok çıtırdan gelişiyor. Sağ ayaklı bir oyuncu. Ben çift ayaklı diye hatırlıyordum ama yani şöyle söyleyeyim, bu çocuğu alın parlatın. Yani bu parla yani bunu şöyle ki Kayserispor'a da getirebilirsin, Real Madrid'e de getirebilirsin ve her tarafta leblebi gibi gol atar. Sadece kanatları ve orta yani on numaranızı biraz iyi tutun, önde tutun ki güzel bir Gol sayısına ulaşsın. Yani benim hatırladığım kadarıyla elli altmış gole kadar çıktığı sezonlar da vardı. Yani gönül isterdi ki tüm Wonderkid'lerimi deneyebildiğim videolar, fotoğraflar koyabileyim ama o da birazcık zaman olarak çok sıkıntı. Bir de yani daha öncesinden takip eden dostlarım, kardeşlerim iyi bilir. Yani benim kendimin sahip olduğum, bahsettiğim üç yüz dört yüz tane Wonderkid var. Şaka gibi geliyor size ama yani bu net bir gerçek. Bu üç yüz dört yüzün içerisinde emin olun ki yerlileri saymıyorum bile. Sadece yabancı olarak bahsettiğim Wonderkid'ler var. Yani o yüzden elbette her birini deneme fırsatım olmuyor. Çıtırdan iki üç maç işte böyle scout atarken falan transfer ettiğim oyuncuları bir denetiyorum öyle. Ama onun haricinde inanın bana yani böyle bir opsiyonum maalesef olmuyor. Kıymetli dostlarım, bu da son forvetimiz. Yani şuralarda bu adamı denemeyin. Şu vardır biraz. Ya bu bir Wonderkid olarak önermeye utanmıyor musun diyenler olabilir şu fiyatı görünce. Ben bunu size önce neden önerdiğimi söyleyeyim. Sonrasında da alıp almama düşüncesi size kalsın. Arkadaşlar, oyuncu oyunda bir hile. Yani nasıl bir hile? Diyelim ki direkt olarak şöyle örnek vereyim. Benim şu an yani sallamasyon, bu taktiği kullanmıyorum bu arada arkadaşlar. Hani random olan bir oyun taktiği bu. Diyelim ki şu adama altmış iki numarayı vermişiz zaten. Şu adama teklif geldi. Benim elimi boşa düşürtecek bir, yani ne bileyim beş yüz milyon euroluk, dört yüz milyon euroluk bir teklif geldi. Ben de diyorum ki ben zaten Wonderkid işini seven bir insanım. Yani bu tamam okey güzel yirmi üç yaşında parlak marlak ama istemiyorum bu adamı. Ben de teklif ediyorum ki tamam baba sen bu adamı gönder. Yerine de garanti bana gol katkısı verecek bir forvet arıyorum. Ne yapıyorum? Fabio Silva'yı çekiyorum bu takıma ki güzel bir verim de sağlar. Yani bunu yapabilirseniz arkadaşlar, mesela şöyle Süper Lig kariyeri çekerseniz işte Fenerbahçe ya da Galatasaray yüksek ihtimalle olabilecek takımlar. Bu adamı bir sezon alın. Gerekirse ya Fenerbahçe'nin yani şu an yapabilitesini bir tık daha fazla görüyorum. Hani Galatasaray Tete'yi, Zaha'yı satar, Ziyech'i satar. İşte öyle götürür ama yani Fenerbahçe'de de Szymański falan işte Fred'i Mred'i belki çıkartabilirlerse işte o tarz oyunculardan bir Batshuayi'den işte Cengiz'den Çıkılabilirse Oosterwolde, Paller'lar, Ferdi falan işte. Hani kısa keseyim. Ya şu adamı bir getirin mesela. Ya şunu yüz milyon euro verin bu adama. Hani garanti değerini ikiye katlar yani. Şu fiyata da alsan ikiye katlar. yüz elli de versen tamam, çok uçmayalım. Yani ikiye katlayabilir. Bu oyuncu da öyle. Bir tane de arkadaşlar kanadı eksik verdik. Onu da hemen bir düzeltelim. Arkadaşlar son olarak kanat oyuncumuzun bir tanesini eksik verdiğimizi fark ettim az önce. Yine Nordsjælland oyuncusu bir seksen bir altmış dokuz, fiziksel olarak güzel bir şey. Yani vurduğunu yıkan geçen tarzdan bir oyuncu. Forvet'e de birazcık deneme imkanınız var. Bitiriciliği, driblingi çok güzel, çıtırında vizyon, topsuz alan oyunları ki kanat için topsuz alan da artık e, F M yani Football Manager yirmi iki ya da yirmi üçten sonra topsuz alan organizasyonları da birazcık etkili oldu. Arkaya kaçma muhabbetlerini daha çok taktiklerde görmeye başladık. Bu oyuncuyu da size bu sebeplerden dolayı öneriyorum. Şimdi arkadaşlar size anlatabileceğim son Wonderkid bu videoda Sandra, pardon, aynen Sandra Wall Egeli. Nasıl <laughs> telaffuz edildiğini inanın bilmiyorum, Norveçli. Ve bu oyuncudan verim alabileceğinizi de çok düşünüyorum. Şu an sanırım ki zaten bu oyuncu da yani birkaç sene içerisinde Nordsjælland'dan parlayıp gidecektir. Şöyle ki arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok Wonderkid görmek istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Yorumlara da hangi mevkiden ya da hangi uyruktan ne tür oyuncu istediğinizi belirtebilirsiniz. Bunun yanı sıra videonun altına linkini de koyacağım bir Instagram hesabımız var. Onu da aktif olarak kullanmaya çalışıyoruz. Oradan da beğenip bize destek olursanız, takip ederseniz çok güzel olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşene kadar hoşça kalın. Çok teşekkürler.